Aşağıdaki üslü denklemlerin köklerini bulunuz demiş. Şimdi kareli olan bir ifadenin eğer kareden kurtulmak istiyorsak bunun karekökünü alacağız. Yani her iki tarafın bakın karekökünü alıyoruz. Bir de bu karekök simgesinin eğer buradaki bakın şurası derece olacak. Eğer burası yazılmadıysa her zaman 2 anlamına geliyor. Şimdi burası 2'dir. Bakın bu ikiler gittiği için üst kuvvet ne oldu? Kayboldu. Yani x'imiz aslında ne olacak? Kök 4 olmuş olacak. Peki bu kök 4 demek hem artılısı olacak hem de eksilisi olmuş olacak. Yani neyin karesi 4'tür? 2'nin karesi 4'tür. O zaman demek ki kök 4 demek bir 2 olmuş olacak. Bir de eksi 2 olmuş olacak. O yüzden yani bunun kökleri 2 ve eksi 2 olmuş olacak. Eğer verilen ifade küplü bir ifade ise 3. dereceden kökünü almış olacağız. Bakın şöyle, bakın küp 3. dereceden karekökünü alıyoruz. Her iki tarafın 3. dereceden karekökünü alıyoruz. Bakın bu 3'ler gittiği için burada x kalmış oldu. Şimdi burası 3. dereceden bakın karekök 27 olacak. Peki 27 neyin küpü? 3'ün küpü. Yani burası 3'ün küpü olarak yazdığımızda bunlar birbirini götürdü. Demek ki x'imiz buradan ne gelmiş olacak? 3 gelmiş olacak. Aynı şekilde bakalım. Şimdi 3. dereceden olduğu için şimdi burada 3. dereceden kökünü alacağız. Aynı şekilde 3. dereceden kökünü almış olacağız. Bunlar gitti. Burada ne olacak? X olmuş olacak. Şimdi buradaki ifadeye bakarsak eksi 8 neyin küpü? Eksi 2'nin küpü. Bakın buradaki 3'ler kayboldu. Ne kaldı? Eksi 2 kalmış oldu. Şimdi buraya bakalım. Şimdi kareli bir ifade varsa kareden kurtulmak için karekökünü almış olacağız. Yani her iki tarafın bakın şöyle karekökünü almış olacağız. Fakat eğer bizim derecemiz, dikkat, buradaki derecemiz yani çift olsaydı, bakın çift olsaydı burası ne olacaktı? İçerisi mutlaka 0 ve 0'dan büyük olmuş olacaktı. Eğer orası tek ise, tek olsaydı her şey olabilir. Yani her şeyden kasıt her şey, yani tüm reel sayılar olabilir. Peki burası çift olduğu için yani bir şey yazmıyorsa 2 anlamına geliyor zaten. 2 olduğu için içerisi mutlaka eksi olamaz. Yani buradan kök ne olacak? Gelmeyecek. Dikkat, kök buradan gelmeyecek. İfadesi bir gerçek sayıya eşit olduğuna göre. Şimdi öncelikle n'inci dereceden şöyle bir kökümüz var. Bakın şuraya x olsun. Eğer buradaki n'imiz çift ise, bakın çift ise içerideki sayımız mutlaka 0 ve 0'dan büyük olmak zorunda. Eğer bu derecemiz tek ise bütün reel sayılar, bakın her reel sayılar diyelim, her reel sayı olur diyeceğiz.
Şimdi bakalım. Burada bir şey yazılmıyorsa 2 anlamına geliyordu. İçerideki ifade ne olacaktı? Bakın içerideki ifade 0 ve 0'dan büyük olmuş olacaktı. Bu şu anlama geliyor. 4 ve 4'ten büyük anlamına geliyor. Aynı şekilde buraya bakalım. Buradaki ifadeye baktığımızda 18 eksi 3x ifadesi yine 0 ve 0'dan büyük olmuş olacak. Peki burada ne gelmiş olacak? Eksi 3x'i karşı tarafa attığımızda 18 büyük eşit burası 3x olacak. Her tarafı 3'e böldüğümüzde 6 büyük eşit x olacak. Şimdi burada x'i sıkıştıralım. Buraya yazdık. X'imiz 4 ve 4'ten büyük olacakmış. Bakın 4 ve 4'ten büyük olacakmış demek burası. 6 ve 6'dan küçük olacakmış demek de burasıdır. Tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. 4'ü alır mı? Alır. Bakın 5'i alır mı? Alır. 6'yı alır mı? Alır. Bunların toplamı ise bize 15 cevabını vermiş olur. İfadesi bir gerçek sayıya eşit olduğuna göre x'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eğer bizim köklü ifademizin derecesi tek sayı ise içerideki sayı her şey olabilirdi. Yani her reel sayı olacak. Şimdi burada eğer x eksi 2 olmamış olsaydı bütün reel sayılar olmuş olacaktı. Lakin matematikte paydayı sıfırlayanlar tanımsızdır. O yüzden buradaki payda kısmını tanımsız yapan değer 2 değeridir. Tüm reel sayılardan sadece 2'yi çıkaracağım ve diğerleri mutlaka sağlamış olacak. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiş olacak. Aşağıdaki köklü ifadeleri üslü ifadeye çeviriniz. Öncelikle bakın içerideki ifadeyi aynen yazıyorum dışarı. Bakın şimdi içerideki ifadenin üslü ifadesi yani üst kuvveti her zaman pay kısmına yazılır. Dışarıdaki köklü ifadenin derecesi ise payda kısmına yazılır. İçerideki ifadeyi yazıyoruz. İçerideki ifadenin üst kuvveti pay kısmına, köklü ifadenin derecesi ise payda kısmına yazılmış olacak. Aynı şekilde 2'yi yazıyoruz. O zaman içerideki ifadenin pay kısmına yazıldığını biliyoruz. Dışarıdaki ifadenin ise yani şuradaki derecenin de payda kısmına yazıldığını biliyoruz. O zaman 4'ü yazıyorum. İçerideki pay ifadesi bakın yani içerideki üslü ifade pay kısmına yazılıyor. Dışarıdaki derecemiz ise payda kısmına yazılıyor. Bu şekilde üslü ifadeye çevirmiş olacağız. Aşağıdaki köklü ifadesinin eşitliklerini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle bir şey yazılmadıysa şuradaki derecemiz nedir? 2'dir. Peki 4 ne demektir? 2'nin karesi demektir. Bakın buraya 2'nin karesi yazdığımızda bunlar birbirini götürdüğü için burada 2 kalmış olacak.
Şimdi buradaki ifademiz nedir? 2'dir. Dikkat ederseniz bakın şunlar birbirini ne yaptı? Götürmüş oldu. Peki eğer bu götürenler çift sayı ise içerideki ifade mutlaka mutlak değer olarak dışarı çıkmış olacak. Yani burası da 2 olmuş olacak. Yani götürülen ifadeler eğer çiftse içerideki ifade mutlaka mutlak değer olarak çıkmış olacak. Tekse olduğu gibi çıkıyor. Eksi 8 demek eksi 2'nin küpü demektir. Bakın bu 3'ler gitti. Direkt olduğu gibi ne yapıyoruz? Dışarı çıkartıyoruz. 27 demek 3'ün küpü demektir. Yazıyorum. Bakın buradaki 3 ile buradaki 3 yok oldu. Yani burası 3 olmuş olacak. Şimdi buradaki ifadeyi nasıl yazabiliriz? Şimdi eksi 3'ü direkt yazıyoruz. İçerideki üst kuvvet pay kısmına, dışarıdaki derece payda kısmına yazılacaktı. Bu da ne anlama geliyor? Eksi 3 üzeri, bakın eksi 3 üzeri 1 bölü 2 anlamına geliyor. Eğer bir sayının üzerinde 1 bölü 2 varsa bu ne anlama gelir? Kök içerisinde eksi 3 anlamına gelir. Yani burası bu şekilde en sade şeklinde yazılmış olacak. Şimdi burası nedir? 2'dir. Yani biz buraya aslında şöyle yapabilir miyiz? Burası eksi 2'nin 4. kuvveti yani 16 olmuş olacak. 16 demek bir şeyin karesi yani 4'ün karesi. Bakın 4'ün karesi olarak yazdık. Bu ikiler yok olduğu için dışarı 4 olarak çıkmış olacak. Yani bu şekilde bulunmuş olacak. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi buradaki derecemiz mutlaka 2'dir eğer yazılmıyorsa. Buna şu şekilde yorumlayacağız. İçerideki 64 sayısı neyin karesi? Bunu soracağız. Şimdi bu 64 8'in karesi olduğu için 8'in karesi yazacağım. Bunlar birbirini götürmüş olacak. Dışarıda 8 olmuş olacak. Peki burası 3. dereceden olduğu için içerideki ifadeyi şunu soracağız. Sen neyin küpüsün? Yani bu da eksi 3'ün küpü olmuş olacak. Küpler yok oldu. Burası eksi 3 olmuş olacak. Şimdi buradaki ifade bu eksi 5 üzeri 2, 5 üzeri 2 ile aynı şeyler pozitif olmuş olacak. Burada 2 olduğu için bunlar yok oldu. Demek ki burası eksi ile çarpılıp dışarı çıkmış olacak. Yani burası eksi 8, burası artı 8 topladığımızda sonucumuz E şıkkı olan 0 olmuş olacak. Şimdi burada ifadesinin eşitini soruyor. Eğer mutlak değer ifadesi olarak çıkarmak istiyorsak bunları, şuradaki bakın sadeleşen ifadeler mutlaka neydi? Çift sayı olmak zorundaydı. Eğer kökün derecesi ile içerideki ifadenin üst kuvveti çiftse ve bunlar birbirini götürüyorsa içerideki ifade mutlaka mutlak ifadesi olarak dışarı çıkmış olacak. Yani mutlak a eksi b olarak çıkacak. Peki tek olsa direkt olduğu gibi ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Bunları götürdük. Burası ne olacak? Eksi a olarak çıkmış olacak. Önünde eksi vardı. Çarptığımızda burası artı a olmuş olacak. Bakın aynı şekilde burası 2 olduğu için bunlar yok oldu. Bakın çift olduğu için burası ne olacak? Mutlak eksi b olarak çıkmış olacak. Sıfırdan küçükmüş. Bu da sıfırdan büyükmüş. Artı.
Yani şöyle yapacağız. Bakın eksi ile burası artı ama önünde eksi olduğu için iki tane eksinin toplamı eksi olacağından dolayı mutlak değerin içerisi eksi olacak. Eğer mutlak değerin içerisi eksi ise eksi ile çarpılıp dışarı çıkacaktı. O zaman eksi a değil mi? Artı b olmuş olacak. Burasını olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi buradaki ifade nedir? Eksidir. O zaman ben bunu eksi ile çarpıp dışarı çıkaracağım. Yani burası da artı b olmuş olacak. Bakın bunlar gitti. Ne olacak? 2b cevabı olmuş olacak. Doğru cevap. Şimdi köklü ifade bakın şu şekilde çıkabilir. Yani a kök b şeklinde çıkarma işlemi yapmış olacağız. Şimdi bunu nasıl yapmış olacağız? İki tane sayının çarpımı olmuş olacak 8. Peki bu ne demektir? Bir mutlaka tam kare olmuş olacak. Sebebi şu. Tam kare olduğunda dışarı tam olarak çıkmış olacak. Çünkü tam kare atıyorum, örnek veriyorum, kök 4 dediğimizde neyin karesi? 2'nin karesi. 2'nin karesi olarak yazdığımızda buradaki ikiler gittiği için ne olacak? 2 olarak çıkmış olacak. Yani çarpanlarından bir tanesi mutlaka dışarı çıkabilen bir sayı olmuş olacak. Bu nedir? Bakın bu ifade kök 4 ile değil mi? Kök 2'nin çarpımı olmuş olacak. Kök 4 ifadesi 2'nin karesi olduğundan 2 diye çıkacak. Yani burası 2 kök 2 olmuş olacak. Veya daha bir kolay olması adına buradaki 8'i ne yapıyoruz? Şöyle yazdığımızda asal algoritma yöntemiyle 2'ye böldüğümüzde burası 4 olacak. 2'ye böldüğümüzde 2 olmuş olacak. 2'ye böldüğümüzde 1 olacak. Şimdi öncelikle 1 olana kadar ne yaptık? Böldük. İkiz olanlardan bir tanesi dışarı çıkacak. Bu tek kaldığı için küçük Emrah diyeceğiz. İçeride kalacak. Bakın şimdi. Dışarı çıkanı dışarı yazdık. Küçük Emrah her zaman kökün içinde olmuş olacak. O yüzden burası 2 kök 2 olacak. Mesela kök 18'e baktığımızda hemen 18'i yazıyoruz. Hemen asal algoritma yöntemi yaptığımızda 2'ye böldüğümüzde 9, 3'e böldüğümüzde 3, 3'e böldüğümüzde 1. İkizlerden bir tanesi dışarı çıktı. Burası ne olacak? Küçük Emrah olmuş olacak. Yani içeride kalacak. Dışarı çıkan 3, içeride olan kim olacak? 2 olacak. Burası da bize 3 kök 2'yi vermiş olacak. Şimdi 12'yi yazdığımızda hemen asal algoritma yöntemi çizdik. 2'ye böldüğümüzde 6, 2'ye böldüğümüzde 3 olacak, 3'e böldüğümüzde 1 olacak. İkizlerden bir tanesi dışarı çıktı. Bu küçük Emrah olarak içeride kalmış oldu. Buna da 2 kök 3 diyeceğiz. Yani burası da 2 kök 3 olmuş olacak. Peki buradaki 24 ifadesi nedir? Bakın içerideki ifadenin mutlaka bir sayının küpü olması lazım çarpanlarından bir tanesi. Bu ne demektir? Bakın bu küp, bakın derece 8 çarpı 3. dereceden ne olacak burası? 3 olmuş olacak. Çünkü çarpımları 24. Peki 8 demek 2'nin küpü demektir. Bakın buradaki ifade ne oldu? Gitti. Demek ki burası 2. Bakın 3. dereceden kök içinde ne olacak? 3 olmuş olacak. Şimdi buna bakalım. 64 sayısı zaten bir sayının küpü. Kimin küpü? 4'ün küpü. O zaman demek ki burası 4'ün küpü olduğundan dolayı 3'ler sadeleşti. 4 olarak çıkmış olacak.
4'ün yanında ne var? 4 tane 0 var değil mi? Bakın şöyle 1, 2, 3, 4. Yani bu ifade kök içerisinde 4 çarpı kök içerisinde 10 üzeri 4 olmuş olacak. 4 neyin karesi? 2'nin karesi. Cevabımız 2'nin karesi olduğu için cevabımız 2 olarak dışarı çıkmış olacak. Peki burada ne var? Görünmüyorsa 2 vardır. Her zaman ne yapıyorduk burada? Tabanı yazıyorduk. Yani 10'u yazdık. İçerideki üst kuvvet pay kısmına, bakın şuradaki derecemiz payda kısmına yazılacak. Yani burası 10'un karesinden ne olacak? 100 olmuş olacak. Yani burası 2 çarpı 100'den 200 olmuş olacak. Şimdi buna bakalım. 8 2'nin küpüdür. Bakın 27 3'ün küpüdür. Demek ki bu 2 bölü 3'ün küpü olmuş olacak. Bunun da burası gittiği için cevabımız 2 bölü 3 olmuş olacak. Şimdi bunu kocaman şöyle açtık. Burası nedir? Sayının tamamını yazıyoruz. Virgülden sonra birin yanına kaç tane sıfır koyacağız? Virgülden sonra kaç tane sayı varsa. Bakın 2 tane sayı olduğu için. 16 neyin karesidir? Öncelikle bunları biz ayrı ayrı şöyle yazabiliriz. Bakın kök 16 bölü kök 100 şeklinde. Kök 16 4'ün karesi olduğundan 4 diye çıkacak. Kök 100 10'un karesi olduğundan 10 diye çıkmış olacak. Bu şekilde eşitliklerini bulmuş olacağız. Kökün içindeki ifade ile dışarıdaki bakın şuradaki derece eğer çiftse, bunlar sadeleşiyorsa mutlaka içerideki ifade mutlak değer olarak çıkmış olacak. Yani burası mutlak kök 3 eksi 2 olarak çıkmış olacak. Burası aynı şekilde 2 ise ve birbirini götürüyor zaten. Burası da aynı şekilde mutlak 1 eksi kök 3 olarak çıkmış olacak. Şimdi yaklaşık değer olarak kök 3 ifadesi nedir? Kök 3'ten önceki tam karemiz nedir? Bakın kök 1'dir. Sonraki tam karemiz ise kök 4'tür. Peki burası 1, burası ne olacak? 2 olmuş olacak. Demek ki buradaki kök 3 sayısı 1 ile 2 arasında olan bir sayı. Atıyorum biz buna ne diyebiliriz? Çünkü burada bakın 1'den 3'e 2 var. 3'ten 4'e ne var? 1 var. Demek 2'ye daha yakın 1.7 diyebiliriz. Peki 1.7 ile 2'yi çıkardığımızda büyük olan sayının işareti eksi olduğundan dolayı sonuç ne olacak burası? Eksi. Eğer mutlak değerin içerisi eksi ise içini eksi ile çarpıyoruz, dışarı çıkartıyoruz. Yani burası eksi kök 3 artı 2 olmuş olacak. Şimdi 1'den aynı şekilde bakın 1.7'yi çıkardığımızı düşünelim. Bakın 1'den 1.7'yi çıkardığımızda 1.7 büyük olduğu için işareti eksi olduğu için sonuç ne olmuş olacak? Eksi olmuş olacak. Bunu da aynı şekilde eksiyle çarpıyoruz. Bakın eksi 1 artı kök 3 olmuş olacak. Bakın bunlar gitti. 2'den 1 çıkardığımızda doğru seçeneğimiz D şıkkında verilmiş olacak.
Şimdi en içerideki ifadeyi çıkartarak devam edelim. Kök 9'un şuradaki derecesi nedir? 2'dir. O zaman 9 neyin karesi? 3'ün karesi olduğundan burası 3 olarak çıkmış olacak. 30'dan 3 çıkardığımızda demek ki burası tamamıyla ne olacak? 27 olacak. Peki buradaki derecemiz 3 olduğu için 27 3'ün küpü olduğundan dolayı bakın bu küpler yok oldu. Demek ki burası 3 olarak çıkacak. Şimdi 3. dereceden var. Kök içerisinde 8 var. Demek ki 8 2'nin küpü olduğundan dolayı bunlar yok olmuş oldu. 38'den 2 çıkardığımızda 36 olmuş olacak. Ve en dışarıda 2 olduğu için 36 bir şeyin karesi, yani 6'nın karesi olduğundan 6 olarak dışarı çıkacak. 3 eksi 6'dan cevabımız eksi 3 olan C. Aşağıdaki köklü sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök 80 sayısının yaklaşık değeri bulunabilir. Şimdi öncelikle kök 80 sayısını bakın A kök B şeklinde çıkarmaya çalışalım. Nasıl çıkartıyorduk? İçerideki 80 sayısını yazıyoruz. Şimdi 80'i 1 olana kadar böleceğiz. 2'ye böldüğümüzde burası 40 olmuş olacak. 2'ye böldüğümüzde burası 20 olmuş olacak. 2'ye böldüğümüzde burası 10 olmuş olacak. 2'ye böldüğümüzde 5 olmuş olacak. Bakın 5'e böldüğümüzde 1 olacak. İkizlerden bir tanesi dışarı çıktı. İkizlerden bir tanesi dışarı çıktı. Burada küçük Emrah olarak yalnız bir şekilde kaldı. Peki burada küçük Emrah her zaman kökün içinde olacak. Dışarı çıkanlar kendi arasında çarpıldığı için burası 4 olacak. Kök içerisinde kimi yazacağım? 5'i yazacağım. Demek ki burada şunu da düşünelim. Eğer kökün içerisindeki sayı A ise diğer çarpılacak olan sayının içerisinde de A varsa bunlar çarpıldığında içerideki sayının bir tanesi olarak sonuç bulunmuş olacak. Demek ki ben burada neyi bilirsem yaklaşık değerini bulmuş olurum. Kök 5'i bilirsem. Demek ki doğru cevabımız buradan C seçeneği olmuş olacak. Kökün dışındaki bir ifadeyi içeri alırken ne yapıyoruz? Mesela örnek verelim. Burası A olsun. Burası kök B olmuş olsun. Şimdi kocaman bir şekilde önce şunu büyütüyoruz. Yani burada kocaman bir şekilde kökü açtık. İçerisine B'yi yazdık. Bakın buradaki kökün derecesi dışarıdaki ifadenin üstüne atlayacak ve içeri girecek. Yani burası A'nın karesi olmuş olacak. Mesela örnek verelim. Burası A küp olmuş olsun. Çarpı 4. dereceden ne olacak? Kök olacak. İçerisi C olsun. Şimdi kocaman bir şekilde bunu açıyoruz. Yani 4. dereceden bakın burayı açtık. C'yi yazıyoruz. Dışarıdaki ifadenin üzerine 4 atlayacak. Üssün üstünden dolayı burası ne olacak? 12 olacak. Yani burası A üzeri 12 olarak içeri girmiş olacak.
Şimdi bakalım. Şimdi buradaki köklü ifadeyi kocaman bir şekilde yazdık. İçerisine 3'ü yazdık. Şimdi burada bakın dikkat edin. Buradaki 2 buradaki dışarıdaki 2'nin üstüne atlayacak. Buraya 2'nin karesi olarak gelmiş olacak. Bu da bize 4 çarpı 3'ten kök içerisinde 12'yi verecek. Şimdi burada bakın 3. dereceden köklü ifadeyi açtık. İçerisine 5'i yazdık. Dışarıdaki ifadenin üzerinde buradaki 3 atlayacak. 2 üzeri 3 olarak buraya gelmiş olacak. 2 üzeri 3 demek 8 demektir. 5 ile çarptığımızda 40 olmuş olacak. Yani burası 3. dereceden kök içerisinde 40 olacak. Şimdi aynı şekilde 4. dereceden köklü ifadeyi kocaman bir şekilde açtık. Dışarıdaki ifadenin üzerinde buradaki ifade atlayacak. Yani burası 3 üzeri 4 olarak gelmiş olacak. Bu da 81 çarpı 2'den 162 olacak. Yani 4. dereceden burası 162 olmuş olacak. Şuradaki ifadeyi kocaman bir şekilde yazdık. İçerisine 2'yi yazdık. Dışarıdaki ifadenin üstünde 3 atlayacak. Burası 2'nin küpü olarak buraya gelmiş olacak. Yani bu ifade 3. dereceden ne olacak? 8 çarpı 2'den 16 olmuş olacak. Köklü ifadede hem dereceyi hem de içerideki üslü ifadeyi mutlaka herhangi bir sayıyla çarpıp herhangi bir sayıyla bölebiliriz. Aynı sayı olmak zorunda. Mesela burası yazılmıyorsa 2 demektir. 2'nin üzerinde kim var? 1 var. Ben burayı 6 yapmak istiyorum. O zaman burayı 3 ile çarpacağım. Burayı da mutlaka 3 ile çarpmak zorundayım. Ne oldu? 6. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 3'ten 8 olmuş olacak. Demek ki buradan x'imiz ne olacakmış? 8 olmuş olacakmış. Bakın burası 12 ise bunun 12 olması için 4 ile çarpacağım. Bakın burada 1 vardı. 1'i de 4 ile çarpıyorum. Yani hem kökün derecesini hem de içerideki üslü ifadenin üst kuvvetini ne yapabilirim? Aynı sayıyla çarpabilirim veya bölebilirim. Burada ne oldu? 12. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 4'ten 16 olacak. Demek ki buradaki ifade neye eşit? 16'ya eşit olacak. Şimdi devam edelim. Şimdi buradaki ifademiz nedir? 2'dir. O zaman ben bölme işlemi yapacağım. 6'yı neye bölersem 2 olur diyeceğim. İçerideki ifadeyi de üslü biçimde yazarsak burası 2 üzeri 3 olacak. Şimdi o zaman benim burayı 2 yapmam için her iki tarafı 3'e bölmem lazım. Burayı da 3'e bölmem lazım. Demek ki ikinci dereceden diyeceğiz. 2 üzeri 1'den 2 olmuş olacak. Demek ki buradan x'imiz ne gelmiş olacak? 2 gelmiş olacak. Şimdi burada ifademiz nedir? 4'tür. Ben bunu 4 yapmam için her iki tarafı ne yapmam lazım? 3'e bölmem lazım. Bunu da 3'e bölmem gerekiyor. Demek ki burası 4. dereceden 3 üzeri ne olacak? Bakın 5 olmuş olacak. Demek içerideki x ifademiz 3 üzeri 5 olmuş olacak.